Yıllar yıllar önce demek isterdim. Fakat zaman henüz yaratılmamıştı. Büyük patlamadan sonra irili ufaklı yıldızlar, dünya, ay, güneş, uzayda olan sayısız gezegenler oluştu. Dünya, ay ve güneş bizim asıl kahramanlarımızdı. Ayın cazibe merkezi ise dünyaymış. Gözlerini ondan alamazmış. Günde 2 defa dünyaya yaklaşır, kulağına bir şeyler fısıldarmış. Dünya ise genç kız edasıyla kendi etrafında dolanır, böylece 24 saat yani bir gün oluşurmuş. Güneş ise bu ikiliyi bulunduğu yerden izlemek zorunda kalırmış. Yaradan'ın ne eşi vardı ne de benzeri. O tek idi. Ne doğuruldu ne de doğurdu. Peki Yaradan neden bu koskoca kainatı yarattı derseniz eğer, yıldızlar, ay, güneş, dünya ve diğerlerini. Demek ki yaratıcı bilinmek istedi. Ay ve dünyanın arasındaki gelgitleri yıldızlar birbirlerine fısıldamış. Onların aşkı tüm galakside duyulur olmuş. Dünya, güneşin gizliden gizliye kendini sevdiğini hissedermiş. Güneşin bir delilik yapmasından çekinir, bazı zamanlarda güneşin ekseninde dolanırmış. Böylece mevsimler oluşmuş ve zaman bizler için yaratılmış olur. Zaman geçip gidermiş. Fakat dünya ile ayın aşklarına şahit olmak güneşi üzüp perişan edermiş. Kriterlerinde yanardağların patlamasına sebep olurmuş. Güneşin içinde bitmeyen bir yangın oluşurmuş. Güneş ise yana yana bitip yok olmak istermiş. Bir an gözü kararmış, bir o etrafında canlılığıyla dolanan dünyaya, bir de aya bakmış. Sadece kendini değil, onları da yok etmeyi hayal etmiş. Gözlerinden ateşler fışkırmış, onların üstüne olanca hızıyla gidip çarpmayı.
Hızlanmış, hızlanmış, hızlanmış. Bütün canlılığıyla dolanan dünyanın içi titremiş. Üstünde yaşayanlar kaçacak yer aramış. Analar çocuklarını bağrına basmış. Hamam böcekleri dahi deliklerine kaçmış. Tam anlamıyla güneşin gözlerini kan bürümüş. Güneş bunları düşünürken dünya güneşin kendine olan aşkını görmüş. Fakat güneşin gözlerinde gördüğü sadece aşk değilmiş. Dünya güneşin halini fark ettiğinde kutup yıldızına kaygısını dile getirmiş. Kutup yıldızı güneşe seslenmiş. Herkesin zor gününde bir dostu olmalı. Dostunun yanlış yapmasını engelleyen bir dost. Sevmek ne güzel bir duygu, değil mi? Sevdiğinin yüzünü güldürmek için neler yapmazsın ki? Yalnız aşk savaş meydanında kazanacağın bir yer değil ki. Güçlü olan ancak gücünü göstermediğinde büyük olur. Sevmek güç göstermek demek değildir. Şiddetli sev, fakat şiddetle sevme dedi. Güneş düşünmüş. Kutup yıldızının nasihatini dinlemiş. Dünyayı sevmeye devam etmiş. Ona ve üstünde yaşayan canlılara hizmet ederek mutlu olmuş. Sadece dünya ile ayın birbirleri etrafında döndüklerinde gözlerini kapatırmış. Bu ise onun tek isyanıymış.